Merhaba. Evet, soru çözümünde kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şimdi en son 15-16. soruyu çözmüştük. Hatırlatmak olsun. Bu sayfayı da bir görmüş olun. Geliyorum 3. soruya. Devam et. 3. sayfada 17. sorumuzdayız. Şimdi bakalım işleminin sonucu kaçtır diyor. Bakın 90 üzeri 6, 45 üzeri 6. İkisinde de aynı tabanları gördüm. Hemen bölmedeki özelliği hatırlıyorum. Tabanlar farklı, kuvvetler eşitse ne oluyordu? Tabanları bölüyordum değil mi? Yani 90 bölü 45 üzeri 6 çarpı 1 bölü 4 üzeri 2. Çünkü 4 üzeri 2 paydadaydı. Dikkat. O halde burası ne olacak? 90 bölü 45'ten 2 üzeri 6 bölü 4 üzeri 2. Artık değerlerini bulabilirsiniz. 2 üzeri 6 dediğimiz sayı 64'tü. 4 üzeri 2 dediğimiz sayı 16 idi. Buradan 4 gelecek ama bunu bir diğer yol olarak şuradan bölmeyi pekiştirmiş olalım diyerekten şu yöntemi kullanalım. 2 üzeri 6 bölü 4 yerine 2 üzeri 2 üzeri 2 yazıyorsunuz arkadaşlar. 2 üzeri 6 bölü 2 üzeri 4 olmuş oluyor. O halde bölmede tabanlar eşitse üsler çıkartılıyordu. 2 üzeri 6 eksi 4'ten sonuç 2 üzeri 2 kalmış oldu. İkinci yol diyerekten de not alalım. Evet, siz de notunuzu alın arkadaşlar. Devam ediyorum. 18. soru. Bakın ne kadar karmaşık duruyor ama aslında önceki yıllardan bildiğim çarpanları ayırmayı ufak belki kullanacağım. İkisinde de kuvvetler 7'ye eşit olduğu için tek seferde x eksi y bölü x kare eksi y karenin 7. kuvveti olarak yazabiliyorum. Neden? Çünkü bölmede tabanlar farklı, üsler eşit ise ne yapıyorduk? Tabanları bölüyorduk arkadaşlar. Aynen yaptığımız şey. Böldüğümüzde bakın x eksi y'yi hiç ellemiyorum ama x kare eksi y kare dediğimiz şey 2 kare farkı değil miydi? Hemen not olarak ekleyelim yanına. X kare eksi y kare denen şey x artı y çarpı x eksi y değil miydi arkadaşlar? 2 kare farkı diyordum değil mi buna ben? 2 kare farkı. Şimdi o halde hemen yazmaya devam ediyorum. X eksi y, x kare eksi y kareyi x artı y çarpı x eksi y olarak aktarırsam x eksi y'ler gider. Geriye, bir de bunun üzerinde 7. kuvvet vardı değil mi? Şurayı düzeltelim. Üzeri 7. kuvvet geldi.
Yani ne oldu buradan? X eksi y'lerimizi götürdük. 1 bölü x artı y üzeri 7. Şıklarda 1 bölülü bir şey yok. Yani 1 bölü x artı y üzeri 7 yoksa eğer demek ki bu ifade bir takla atmış ve kuvvet negatif olmuş. Bakın E şıkkına eksi 7 var ve 1 bölü x artı y'nin 7. kuvveti olarak değiştirebiliriz bunu. Gelelim 19. soruya. Böyle bir çarpma işlemi var ve işlemin sonucu kaçtır diyor. Bakın temel bilmeniz gereken ifadeler de var aslında burada. Nasıl, neye dayanarak çözeceğiz? Bakalım. Çarpmada üstler toplanıyordu tabanlar eşit ise, değil mi arkadaşlar? Bu özelliği kullanacağız. Nasıl kullanacağız? 5 üzeri 6 artı 7 artı böyle böyle en son 34'e mi geliyormuşum? 34 başladım. Peki üstleri toplayacağım. 6'dan itibaren 34'e bütün sayıların toplamına nasıl bakıyoruz? Ben 1'den n'e kadar 1 artı 2 artı böyle böyle n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Ancak soruya dikkat ederseniz buradaki olay 1'den itibaren değil 6'dan itibaren başlıyor olsun. 34'te bitiyorsa benim için bu 34 çarpı 35 bölü 2 demek değil midir? Aynen öyle. 6'dan başladığına göre 6'ya kadar olan sayılar nelerdir? 5, 4, 3, 2 ve 1'dir. Bu kısmı elde ettiğim tüm toplamdan çıkartırsam geriye kalan benim için kuvvet olacaktır. 5 üzeri 34 çarpı 35 bölü 2 demek aslında 35 çarpı 17 demektir. O halde bu işlemi yaptığımız zaman sonucumuz ne geliyor şurası? 595 geldi. Peki oraya kadar olan kısmı toplu bu tamamıydı. 595'ten 5, 4, 3, 2, 1 olan yani 6'ya kadar olan kısmın toplamını çıkartırsam bu toplamı biz ne elde ettik arkadaşlar? 8, 10, 14, 15 mi oldu? Yani 15'i çıkartırsak geriye de 5 üzeri 580 kalmış olur ve cevabımız C şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Evet, 20. sorumuz neredeydi? 20'den geçelim, devam edelim. 2x artı y 4 olduğuna göre işleminin sonucu kaçtır? Bakın uyarlamamız çok önemli arkadaşlar.
Tek değişkene bağlayabiliriz soruyu burada. 16, 8 hepsiyle arada bir işlem yapabiliriz. Şimdi kafalar karışıyor. Hangisini nereye yapsam? Aslında 16'yı 2 üzeri 4 şeklinde yazsam. Üstünde 3y eksi 2 var. Sonra bölü 8'i 2 üzeri 3 şeklinde yazsam. Bunun da üzerinde 5 eksi 8x var. Ne yapacağım? 2 üzeri 12y eksi 8 bölü 2 üzeri 15 eksi 24x olacak. Şimdi 2x artı y'nin 4'e eşit olduğunu biliyorsam eğer, burada neyi elde etmem lazım? Bakın ikisi de 2'nin tabanında ya, o 2 üzeri bir ifadeye benzetmeye çalışıyorum. Orada x'ler y'ler bir araya gelsin istiyorum aslında. 2 üzeri ne olacak burası? 12y eksi 8 eksi 15 artı 24x olmuş olacak. Yani 2 üzeri 12y sonra artı 24x çarpı diyeceğim. Bakın hemen burada yapıyorum bunu. Çarpı şu kısmı aşağı taşısaydık keşke, durun. Hemen eksi 8 ile eksi 15'i topladığım zaman 2 üzeri kaç yapacaktı? Eksi 8 ile eksi 15 eksi 23 mü yapar? Hemen onu da buraya yazıyorum. Bakın eksi 23. Şimdi benim 2 üzeri 12y artı 24x dediğim şey, şu tarafa taşırsak çözümümüzü, neye eşit olacak arkadaşlar? Sanki bana bir tanıdık geliyor bu ifade. 2x artı y'nin bir katı gibi geldi. Bakın 24x 12y bu ifadenin 12 katı değil midir? Yani aslında 4'ün de 12 katı olacağı için burası o halde yukarısı yani 2 üzeri 48 çarpı 2 üzeri eksi 23 haline gelmez mi? Şu kısmı bir daha anlatalım bakın. Bu 12 ile çarptığımız zaman ne olacak? 24x artı 12y eşittir 48 haline gelecek. 12y artı 24x 48 ise 2 üzeri 48 çarpı 2 üzeri 23 olmuş olacak. Ben buradan çıkarma işlemi yaptığım zaman 2 üzeri 25. Yani aslında çıkarma değil, çarpmada üsler toplanıyor olayını yaptığım zaman cevabımı bulmuş olacağım. Gelelim bir diğer soruya. Hangisidir diyor ifadesinin en sade şekli hangisidir? Peki.
Ne yapalım? Hepsinde ortak bir şey yakalayalım arkadaşlar. Parçalayalım gelin. 27'ye 27 üzeri x. Hatta direkt 3 üzerinde yazsak hepsini. 3 üzeri ne yapalım? 3x artı 3 olmuş olur. Artı 9'u 3 üzeri 2x yazmış oluruz. Bölü aşağıda da 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 4 artı 3 olmuş olacak. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ortak yakalamak için şuradan neyi parantezine alsak aşağıdaki ifadeyi elde edebiliriz diyeceğiz. Sanki ben bu ifadeyi 3 tabanında yazmak yerine 27'de 3 üzeri x parantezini alabilmek adına şu şekilde yazsam daha rahat çözeceğim gibi gözüktü bakın. Dediğim gibi çözümler size ait olmalı arkadaşlar. Kendinizi nasıl en kısa yolu gördüyseniz o şekilde devam edebilirsiniz. Bakın bunu şöyle parçalayalım. 27 üzeri x çarpı 27 artı 9 üzeri x kalsın. Aşağısını da 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri x artı 3 olarak yazalım. Bir sonraki adımımızda 9 üzeri x parantezini alırsak şurada. 9 üzeri x parantezinde 27'den 9 üzeri x'i alırsak geriye kalan 3 üzeri x olmuş olur. Çarpı 27 artı 1 diyeceğiz. Bölü aşağıdan da sadece 3 parantezini alırsam ifadeyi. 3 üzeri 3 çarpı 3 üzeri x artı 3 parantezini aldığımda geriye kalan 1 olmuş oldu. Dikkatinizi çekmesi gereken şey şudur. 3 üzeri x çarpı 27, bakın 3 üzeri 3 demek de zaten 27 demek. 27 çarpı 3 üzeri x artı 1 artı 1 ikisinde de var. O halde ben bu parantez içerisindeki ifadeleri götürebilirim dedim. Yani 9 üzeri x bölü 3 kaldı. 9 üzeri x demek 3 üzeri 2x bölü 3 demek oldu. Peki 3 üzeri 2x eksi 1 olduğu için bölmede tabanlar eşitse üstler çıkartılır. 3 üzeri 2x eksi 1 A şıkkımızda mevcut olmuş oldu arkadaşlar. Devam edersek 22. sorumuz güzel bir soru. Bunun üzerinde uğraşmanızı isterim açıkçası beraber çözmeden öncesinde. Şöyle yapalım. Şimdi işleminin sonucu kaçtır diyor. Bir kere bu tip sorularda karşılaşacağınız ve yapacağınız ilk işlem hemen şu olmalı. Bakın şöyle çizersek 4 bölü x üzeri y artı 1'i hiç ellemiyorum. Artı 4 bölü negatif kuvveti hemen takla attırıyorum. 1 bölü x üzeri y artı 1 olmuş oluyor. Hemen bir sonraki adımımda da oradaki işlemi yapmış oluyorum. 4 bölü x üzeri y artı 1'i hiç ellemedim. Artı diyorum. Şurası paydayla tam sayıyı çarpıyorduk. Arada artı olduğu için topluyorduk. Yani 4 bölü x üzeri y artı 1 bölü paydamız değişmiyordu değil mi? X üzeri y olmuş oldu. Şimdi devam ediyorum. Bu sefer yine başka bir renk. Bakın rengarenk bir soru olsun, dikkatimizi çeksin. Çok sık karşımıza gelen bir sorudur. Birinciyi ellemiyorum. 4 bölü x üzeri y artı 1 artı. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsam 4 çarpı x üzeri y bölü x üzeri y artı 1 olmuş oldu. Peki ben bu soruya baktığım zaman devam ettiğimde paydalarım eşit olduğu için tek payda da toplayabilirim. 4 artı 4 çarpı x üzeri y bölü x üzeri y artı 1 oldu. Peki son adıma geldim arkadaşlar. Sanki bir şeyler ortak gibi görünüyor bana. 4 parantezini alalım yukarıyı. 1 artı x üzeri y bölü x üzeri y artı 1. Toplamada değişme özelliği olduğu için bu ikisini yok ediyorum ve cevabımı 4 olarak buluyorum. Evet. Bir sonraki sayfamızda sorulara devam edelim. Bakalım buradan soru seçelim. Hepsini tek tek çözmeyelim artık. Mesela 27 üzeri 4 sayısı 9 üzeri 5 sayısının kaç katıdır diyor. Bakın sayı başka bir sayının kaç katıdır. O halde 27 üzeri 4 bölü 9 üzeri 5 diyeceğiz. İkisinin de 3 cinsinden yazabilirim. 3 üzeri 3 üzeri 4 bölü 3 üzeri 2 üzeri 5 diyeceğiz. O halde 3 üzeri 12 bölü 3 üzeri 10 olmuş olur ki bu da bölmede tabanlar eşitse üstler çıkartılır. 3 üzeri 2 bulmuş oluruz. Buradan 9 gelmiş oluyor cevabımız. Bakın cinsinden yazma hemen yanımızda 25. soru. Bu da çok zorlandığınız soru tiplerindendir. Sıkça da karşınıza çıkan bir sorudur arkadaşlar. A, B, C cinsinden eşitini soruyor bana. Şimdi 2 üzeri x'i A buldum. İlk olarak kuvvetlerin hepsinde x olduğuna göre tabanımdaki 300 sayısını bir parçalayalım. Şöyle aslında kolayca parçalayabilirsiniz arkadaşlar. 2 var, 3 var ve 5 var değil mi? Ben bunu 3 çarpı 100 olarak parçalasam, 100'ü de mesela 25 çarpı 4 olarak parçalasam, bunun üzerinde 3, 5 ve 2'yi kullanarak artık yerleştirebilirim. Bir diğer yolu da artık ne yapıyordunuz? Algoritma yöntemiyle yapıyordunuz değil mi? 300'ü hemen algoritma yöntemiyle parçalayıp neyin kaçıncı kuvveti olarak başına x'leri ekleyebiliyordunuz. Şimdi 3 dediğimiz sayı aslında bunun hepsine x getirdiğimizde 300 üzeri x dediğimiz sayı 3 üzeri x çarpı 25 5'in karesiydi. 5 üzeri 2, bir de bunun üzerinde x var. Tabanımı parçalıyorum sadece, çarpı 4 dediğimiz sayı 2'nin ikinci kuvvetiydi. Bir de üzerinde x var. O halde hemen bir renklendirme eşittir diyorum. 3 üzeri x 5 üzeri çarpı 5 üzeri 2x çarpı 2 üzeri 2x. Bakın özelliği hatırlayın, üstünü üstüne anlatırken söylemiştik. Yer değiştirebiliyordum. 3 üzeri x dediğim sayı b'ye eşitti. Hemen yerine b yazdım. Onun dışında 5 üzeri 2x dediğim aslında 5 üzeri x'in karesi de değil midir aynı zamanda? Ya da 2 üzeri x'in karesi de değil midir aynı zamanda? Aynı şeyler tabii ki 5 üzeri x dediğim sayı c'ye eşitti. Yani b çarpı c'nin karesi çarpı 2 üzeri x dediğim sayı da a'ya eşitti. A'nın karesi olmuş oldu. Yani bana sonuç ne geldi arkadaşlar? B çarpı c kare a kare. Yani a kare b c kare E şıkkı. Tamamdır. Daha sonra bir soru daha çözelim.